Bitcoin Sistemi kanalından herkese merhaba. Bugün kripto para gündeminde hangi konular vardı bir göz atalım. Biden yönetiminin Bitcoin'i ulusal güvenlik meselesi olarak ele alacağı haberleri gündeme bomba gibi düştü. Şubat ayında çıkması beklenen A B D'deki kripto para regülasyonları piyasa için pek de olumlu olmayabilir. Google Cloud yaptığı açıklamada yeni bir blockchain ekibi kurduğunu belirtti ve kripto para ödemeleri alanında araştırma yapacaklarını duyurdu. Ünlü analist John Bollinger, Ethereum aldığını ifade etti. Analist yaptığı açıklamada, yaptığım hamle risk içeriyor. Muhtemelen alım için erken davrandım. Ancak bu seviyelerin genel anlamda dip seviye olduğunu düşünüyorum, dedi. Apple C E O'su Tim Cook, Metaverse hakkında konuştu. Tim Cook açıklamasında Metaverse'te birçok potansiyel görüyor ve buna göre yatırımlarımızı şekillendiriyoruz, dedi. Dünyanın en büyük bankalarından Goldman Sachs, Bitcoin'deki benimsenmenin artık fiyat artışını tetikleyen bir olay olmadığını savundu. Bu durumu iki ucu keskin bıçak olarak tanımlayan banka, Bitcoin yaygınlaştıkça diğer varlıklarla paralel hareket etmeye başlıyor. Bu durum B T C'nin bir noktada cazip bir yatırım aracı olmasına engel oluyor, dedi. Analist Justin Bennett'a göre Bitcoin'de boğa sezonu henüz bitmedi. Piyasalar herkes beklediğinde çökmez ve şu an herkes bunu bekliyor diyen ünlü isim en önemli seviyenin otuz beş bin dolar olduğunu belirtti. Bu seviye kaybedilirse otuz bin dolara kadar düşüş olabileceğini söyledi. Rus yetkililer son günlerde konuşulan kripto para düzenlemesi hakkında anlaşmaya vardı. Başkan Putin'in aranızda anlaşın çağrısı ve yasaklayıcı olmayan tavrından sonra Rusya'dan yasaklamacı değil düzenleyici bir adım gelmesi bekleniyor. Zincir içi veri sağlayıcısı Santiment'ın araştırmasına göre büyük yatırımcılar Bitcoin topluyor. Şirketin açıkladığı verilere göre otuz dört bin ve otuz sekiz bin dolar arasında balinalar tarafından altmış bin adet B T C alımı gerçekleştirilmiş durumda. Belçikalı bir milletvekili Bitcoin'e maaş almayı kabul ederek Avrupa'da bir ilke imza attı. Son dakika gelişmelerinden haberdar olmak için YouTube kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.